Arkadaşlar merhaba. Haftalık tarot yorumlarımıza devam ediyoruz. Sıradaki burcumuz Akrep. Bakalım kartlarımız Akrep burcuna neler söyleyecek bu hafta için. Karşımıza hangi kartlar çıkacak? Sevgili akrepler için. Evet, bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler. Evet. Evet. Şöyle yapalım. Kartlarımız tam görünsün. Evet. Sevgili akrepler. Böyle bir yapılanma, yani bir şeyler yapıyorsunuz, bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Bu ilişkinizle ilgili, evliliğinizle, partnerinizle, bu aşk hayatınızla ilgili merkezde siz varsınız aslında. Siz yönetiyorsunuz. Ama farkında değilsiniz. Yani bu yeni bir birliktelik de olabilir, yeni bir arkadaşlık da başlangıcı olabilir. Ama dediğim gibi bu işin merkezinde siz varsınız. Aslında bunu belki hani görmüyorsunuz, farkında değilsiniz ama bunu yine yöneten, bunu takip eden, ilerleten kişi sizsiniz. Küçük ayrıntılara eğer önem verirseniz hani bu ilişkinizin çok daha ileriye, doğru yönde gitmesine vesile olacak, sağlayacak, yani bunu sağlayacak gerçekten. Ama hani burada siz birazcık böyle ayrıntılara önem vermeniz gerekiyor. Eğer bu ilişkinizde bu ayrıntılara, bu küçük küçük ayrıntılar olsun, o küçük küçük ayrıntılar böyle büyüyecek, yumak olacak. Onlara böyle önem verirseniz bu ilişki açısından, devam eden ilişkiniz veya yeni oluşacak ilişkiniz açısından çok güzel, olumlu, doğru yönde etkileyecek. Yani size pozitif, olumlu dönüşleri olacak. Siz burada hani düşünceler halindesiniz. Böyle bazı kafanızda oluşan bazı şeyler bekliyorsunuz. Yani bazı şeyler bekliyorsunuz. Bir adımlar atmışsınız, bir şeyler yapmışsınız. Onun karşılığını bekliyorsunuz. Düşünce içerisindesiniz. Ama bakın arkasından kuponlu gelmiş ve aziz kartımız var. Yani sizin ailenizle ilgili de hani birazcık böyle sanki onları ihmal etmişsiniz. Yani aileniz olabilir, çevrenizdeki veya yakınlarınız ve beklenilen, böyle ilgi bekleyen kişiler olabilir çevrenizde. Onları biraz ihmal etmişsiniz gibi görünüyor. Yani biraz gayret edip onlarla ilgi alaka beklediğiniz zaman kucaklaşacaksınız. Yani bu dediğim gibi aşk hayatınızda da ilgili olabilir. Belki eşinizi birazcık ihmal etmişsinizdir. Ya da yakınlarınızda, ailenizden birilerini ihmal etmişsiniz. Onları böyle birazcık daha kucaklarsanız, birazcık daha ilgi gösterirsiniz, onlarla birazcık daha vakit geçirirseniz bir kucaklaşma söz konusu. Bakın ailede de zaten Size yardım eden, size destekleyen bir kişi var. Yani bu kişi size destek veriyor. Sizin arkanızda duruyor. O kişiden de zaten destek alacaksınız. Siz bakın daha sonra çok güzel rahatlamalar söz konusu. Ama siz hala düşünüyorsunuz. Yani bu kadar düşünmenize gerek yok. Adımlarınızı atın, ilerleyin ve dediğim gibi ailenize veya sevdiklerinize birazcık daha kucak açarsanız size çok daha hem psikolojik olarak da sizi çok rahatlatacak. Yani stresli bir dönemde, sıkıntılı bir dönemde olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bakın burada birazcık böyle küskünlüğünüz, biraz kendi içinize bir kapanıklığınız söz konusu. Karşıdan bakıyorsunuz, hani böyle izliyorsunuz ama içinizde bazı çok fırtınalı durumlar söz konusu. Dışarıya açık olduğunuz zaman hani yakınınızdaki kişilere, yani eşinize, ailenize, arkadaşlarınıza biraz daha yakın olduğunuz zaman daha rahatlayacaksınız, daha huzurlu olacaksınız. Biraz kendi içinize kapanmışsınız. Eğer ki daha açık olursanız, ruhsal anlamda da birazcık böyle stresli, sıkıntılı bir zaman sanki var. Ama destek alın, destek olun. Size de aileniz açısından da birlikte vakit geçirin. Onlarla daha çok iletişim kurduğunuz zaman rahatlayacaksınız. Belki oluşan iş hayatınızda da oluşan bazı fırsatları değerlendiremiyorsunuz. Bir şeyler ters gidiyor olabilir. O yüzden bir kez daha gözden geçirin. Yani iş hayatınızda da bazı durumlar var. Onları birazcık gözden geçirmeniz gerekiyor. Yani belki siz bildiğiniz, çok iyi bildiğiniz şeyler var ama bunları tam yapamıyorsunuz. Aslında sizin bildiğiniz yol en doğru yol. Hani bu iş anlamında, iş konusu anlamında. Eğer ki uzun yoldan gitmeniz gerekiyorsa uzun yoldan gidin ama bu sizin bildiğiniz bir konu olduğu için doğru yolda ilerlemeniz gerekiyor. Böyle bir kendinize güvende bir sıkıntı var. Kendinize güvenin. Bunları yapabilirsiniz. Yani sadece kendinize güvenmeniz yeterli. O yüzden rahat olun, huzurlu olun. Biraz kafanızı dağıtmaya çalışın. O zaman her şey çok çok daha güzel olacak. Kendinize güvenin, kendinize inanın. Evet, ben Akrep Burcu'nun da kartlarını bu şekilde elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Güzel, huzurlu, mutlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Kalbinizde, yüreğinizdeki dileklerin kabul olmasını diliyorum. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.